Hepinize merhabalar gençler. Bugün sizlerle birlikte daha önce oyunda bildiğim kadarıyla yapılmamış, kimsenin yapmadığı ve tahmin ettiğim üzere kimsenin de bilmediği bir farm göstereceğim. Tabii ki de bu ne farmı? Ağaç farmı. Büyük ihtimal siz de ilk defa görmüşsünüzdür. Ben Ametist'te hiç bunu görmedim. Ve Ametist'teki kimsenin bildiğini de zannetmiyorum. Çünkü gençler ben bunu Skyblock'tan biliyorum. Biz bunu Skyblock'ta yapardık. Özellikle ilk başladığımız zamanlarda ağaç farmında çok güzel kasılırdık. Biliyorum ki Ametist'te de ağaç pahalı. Yani çok da ucuz değil en azından. Bu gördüğünüz küçücük alanda bile, bakın yani göstereyim, gerçekten büyük bir alan değil. Bu gördüğünüz küçücük alanda bile toplam yüz kırk dört tane ağaç var ve minimum beş tane odun çıkıyor her birinden. Bu da yedi yüz yirmi tane odun demek oluyor. Yani bu alanı bir defa döndüğünüzde, burayı bilerek boş bıraktım, sizlere göstereceğim. Bu alanı bir defa döndüğünüzde ağacın tanesi üç yüz dinar olduğu için burada bir kere eğer ki şu ağaçları kırarsanız iki yüz K kasıyorsunuz. Neden bunu mesela size gösteriyorum? Daha iyi kasılma teknikleri yok mu? Tabii ki de var. Bunun amacı ne gençler? Bunun amacı bir fakir varansanız, <laughs> benim gibi böyle fakirseniz, fakir kaldıysanız bu şekilde kasılabilirsiniz. Bunun için tabii ki de ben biraz işin lüksüne de kaçıp acele iki bastım. Daha hızlı olması adına mesela Skyblock'ta bizde şey vardı. Ne derler adına? Kadim balta. Kadim baltayla tek ata ata gidiyorduk. Ama burada öyle bir şey olmadığı için tek atamıyoruz. Yani o yüzden acele iki en azından süreyi minimuma indirmek için ben yine de bastım. Ki böyle bir alanı dönüp sonra tekrar fidan koymak vesaire çok uzun bir zaman almıyor. Test ettim. Hatta size durun, ben bu sistemin orijinalini bir Skyblock'tan göstereyim. İs ve Golge Kral dört deyip gençler bu oyuna ilk başladığım yere, bu oyundaki ilk adama, serüvenin ilk başladığı yere geldik. Biliyorsunuz ki ben oyuna en başta Skyblock'tan başladım. Şurayı bile var ya, her bloğunu elimle tek tek koydum. Yani bu ada tamamıyla benim emeğimle yapılmış bir ada. Yani çok da güzel bir ada. Bu adada ben çok paralar kastım. Ben ilk bu adada para kasa kasa golem alıyordum. Aldığım golemlerle T K'ya geçtim. The Kingdoms'ta çok büyük bir servet edindim. Ondan sonra da öyle devam ettik. Yani her zaman söylerim. Bana diyorlar sen en başta nasıl kasıldın, nasıl bu kadar zengin oldun? Diyorum ki ben Skyblock'ta kasıldım. Ben şu ada sayesinde bir kasıldım. Bir altı ay kadar seksen golem yüz golem arası bir golemim vardı o dönem. Bu kadar golem kastım, bir daha da fakir olmadım. <laughs> Yani paramı iyi kullandığım için her zaman bir daha da fakirleşmedim bu oyunda. Yani benim için en iyi avantaj bu oldu. Gördüğünüz gibi gençler, buranın üstünde hepsinde bir tane tahta var. Bu tahtanın neden olduğunu biliyor musunuz? Bu tahtanın nedeni burada hormonlu ağaç çıkmaması için. Hormonlu ağaç ne oluyor gençler? Gençler bu ağaçlar bir yerden sonra sapıtıyor.
Öyle bir büyük bir şekilde çıkıyor ki ve aralarda bir sürü tahta parçası kalıyor şu yaprakların arasında. Bir sürü tahta parçası kaldığı için oh, ha, ben de bir an şok oldum. Ben bu adaya ekli değildim. Nasıl kırabildim diye. Durun biz Ametist'e geçelim, ben oradan anlatayım size. Heh, geldik. Bir sürü şu yaprakların arasında tahta kalıyor. O kalan tahtaları kırmak vesaire çok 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 uzun sürüyor gençler. Bu yüzden biz, yani ben burada dokuz blok koydum. Siz on blok da koyabilirsiniz. dokuz blok da koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. dokuz blok yüksekliğe bir tane blok koyun. Kesinlikle toprak blok koymayın. Neden toprak bloğun altında obsidyen var diye sorarsanız, ben en başta toprak blok koydum. Ama bir şeyi unutmuştum. Bu oyunda gençler ağaç çıktığında toprak bloğu yiyor. Yok ediyor. Bildiğiniz oyundan sonsuza dek siliniyor toprak blok. Bu yüzden toprak bloğun altına her birine bir tane obsidyen koydum. Yani uzun uzun düşündüm yani hangi bloğu yok edemez diye bu ağaçlar. Aklıma obsidyen geldi. Kızıl taşı falan filan da yok edememesi lazım. İsterseniz kızıl taş, lapis gibi bloklar da koyabilirsiniz. O tür blokları da yok edemiyor diye biliyorum ağaçlar. Siz o blokları da koyabilirsiniz. Ben size direkt sistemi en başta göstereyim. Gençler artık dış kabanı nasıl oluşturursunuz siz biliyorsunuz. Ama kesinlikle beş blok aralıkla bir tane toprak koymanız gerekiyor. Daha dar veya daha uzun yapmanıza gerek yok. Gayet ideal bir sayıdır bu. Bir tane koyuyorsunuz. Arada üç tane blok, sonra bir tane daha. Burayı göstermek için zaten ben buralara ağaç koymadım bu arada gençler. Dediğim gibi bu şekilde mesela koyuyorsunuz bloklarınızı. Her koyduğunuz bloğun tam üstüne dokuz blok yükseklikte on blok da olabilir. Ben genelde on yapıyorum ama burada toprak yüzünden dokuz oldu. dokuz blok veya on blok yüksekliğe bu şekilde bir tane blok bırakıyorsunuz ki burada hormonlu ağaç çıkmasın. Çıkarsa da çok fazla uzamasın, sizi yormasın. Bunun sebebi bu. Ondan sonra gençler gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel bir şekilde ağaçlarınız çıkıyor. Yani hepsi bildiğiniz çıkıyor. Hiçbirine ben gençler kemik tozu falan bırakmadım. Şurada biraz A F K bıraktım ve hepsi çıktı gençler. Yani kesinlikle burada bir tane bile kemik tozu kullanılmadı. Bu şekilde gayet güzel güzel çıktı ağaçlarımız. Bu ağaçlarla tabii ki de elma da kasabilirsiniz gençler. Ben bilerek mesela şuraya çiftçi de aldım. Hemen bir şu çiftliği açalım. Mesela burada elma da kasabiliyorsunuz. Tabii ki de ben elmaları, yani ben burada hiç ağaç kasmadığım için elma kasmadım. Ve size bir şey daha göstermek istiyorum. Slash menü yazalım. Maşallah oyun günüme bak. <laughs> Slash menü yazdıktan sonra şuradan mesleklere bakalım ve şuradan oduncuya hemen bakacağız. Ben oduncuyu çok kasmadım ama aklımda oduncuyu kırka kadar kasmak var. Çünkü kastıktan sonra da size bir video hazırlayacağım. Gençler onuncu seviyede kestiğiniz ağacın yerine otomatik olarak fidan dikilir.
Bu sizin işinizi çok rahatlatacak bir şey. Kesinlikle onuncu seviye falan kastığınızda çok rahatlıyorsunuz bu konuda. yirminci seviyede yüzde yirmi beş ihtimalle elma düşer. Tabii ki de bu da yüksek yüksek elma kasmak için de sizin için çok iyi. otuzuncu seviyede mesela ağaç kesiğinde yüzde yirmi beş daha fazla dinar kazanırsınız. Bu çok önemli değil. Ama kırkıncı seviyedeki olay çok bambaşka bir seviyede. Kestiğiniz ağaçlar çoğalarak iki katı olarak düşer. Bu az önce size bahsettiğim iki yüz on altı K dinarı iki katına katlamanız demek. Burayı bir kere döndürdüğünüzde, döndürdüğünüzde evet Türkçe de gitti. Türkçe aramızdan ayrıldı gençler. Burayı bir defa döndüğünüzde bütün ağaçları kestiğinizde dört yüz dört yüz elli K gibi bir kazanç elde etmeniz demek oluyor. Ben daha önce hiç kırk seviye olmadım veya olan kimseyi de görmedim ama etrafımda birkaç kişinin söylemesi üzerine size söylüyorum. Diyorlar ki kırk seviye olduğunuzda direkt şu ilk ağaçtan göstereyim. Şu ağacı şöyle kırıyorsunuz ya, bu ağaç kaybolmuyor. Direkt otomatikman yerine bir tane daha çıkıyor ve elinize geliyor bu blok. Ve bir süreden sonra kırdığınızda eğer ki envanteriniz doluysa bile yere düşüyor. Tabi böyle bir durumda yere huni muni sistemi ku-, kurarak sınırsız ağaç kasabilirsiniz. Tabii ki de bu sınırsız ağaç kasımı demek A F K bıraktığınızda, yani şöyle mouse'unuza bir şey sabitleyin böyle dursun. A F K bıraktığınızda çok deli manyak bir para gelmesi demek olur. Ben kırk seviyeye kadar kasmaya çalışacağım sizler için. Kendime de en azından bir challenge koydum oyunda sıkılmayayım diye. Ben kırka kadar seviyeyi kasacağım. Kastıktan sonra ne kadar kazanacağız onu göstereceğim. Ondan önce burada ne kadar hızlı bir şekilde şu ağaçları döndüğümüzü hemen size bir göstereyim. Bakın şu şekilde çok hızlı bir şekilde dönüyorsunuz hiç zorlanmadan. Yani bu oyunda şu anda bu taktiği gösteren ilk kişi olduğum için ve kırkıncı seviyeye kadar da sizin için kasacağım. Sizden ricam üşenmeyin. Gerçekten bakın izleyicimiz gayet fazla. Ama nedense videolarımıza çok az like geliyor. iki bin abone olmamıza da gerçekten çok az kaldı gençler. Sizden ricam üşenmeyin. Alttan bir abone olun. Bakın gençler bu hormonlu ağaç olabilir. Nedense yani öyle bir hissettirdi bana ama sanırım değil. Tamam. Sizden ricam bir üşenmeyin. Alttan bir like atın. O kadar yoruluyoruz sizler için. Size video çekmek için o kadar uğraşıyoruz. Sizden ricam alttan bir like atın. Bir abone olun. iki bin aboneye çok az kaldı. iki bin abone de size çok güzel şeyler düzenlemeyi planlıyorum. Bunu biraz daha hızlandıralım. Hep beraber ailemizi gayet güzel büyütelim gençler. Çok uzatmadan ben direkt şuraları kırmaya devam edeyim. Abone olan ve like atan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Gerçekten var olun. Çok teşekkürler. Bu arada gençler yakında normal Minecraft videoları vesaire de çekmeyi planlıyorum. Haberiniz olsun. Yakında normal Minecraft videoları da gelecek. Onları da sakın kaçırmayın. Çok güzel bir videolar gelmeye devam edecek. Aynı şekilde tabii ki de CraftRise'da salmayacağız. <laughs> CraftRise'da video atmaya devam.
İnşallah çok geçmeden bir Y T tagı vesaire de alırız. Ben daha önce başvurdum. Ama tabii ki de şu anda bile değil. Yani abonemiz o zaman daha hızlı. Şunları da gençler o arada toplayalım. Çünkü on seviye değil. <laughs> Otomatikmen fidan vesaire çıkmıyor. Şunları da toplayalım geri dikmek için. Tabii ki de en sonunda da toplayabiliriz. Hiç acelesi yok. Ama olsun, ben yine de o arada bir toplayayım dedim. Y T tagı için ben başvurduğumda daha kaç? bin iki yüz bin üç yüz abonem falan vardı. Ama videolarımız çok güzel izleniyordu. Yani ben dedim biz bir hayli hızlı hızlı büyümeye başladık. Yani inisiyatif alabilir misiniz, ne yapabilirsiniz diye. Yani onlar şu anki aşamada inisiyatif alamayacaklarını, biraz daha gelişmemiz durumunda yapacaklarını ilettiler. Şu anda bildiğim kadarıyla bana sınırsız M V I P vesaire sağlayabiliyorlar ama bende R V I P vesaire olduğu için ben hiç öyle bir talepte bulunmadım. Belki hiç vermiyordurlar bile, yani kendi kendimize gelin güvey olmayalım ama yani duyduğum kadarıyla bizim kadar izlenen yani bir kanalda Ametist'te veya CraftRise'de diyeyim, bizim kadar izlenen kanallara genelde veriyorlar. Yani takdir edersiniz ki bizim her videomuz artık bini geçmeye başladı. Yani minimum bin izleniyoruz. Yani tabii ki de gençler bu çok çok güzel bir sayı. Tabii bu da sizin emeğiniz en az benim kadar var. Özellikle bir kemik kitlemiz var. Her videomuza like atıyor. Bizi çok seviyor. Biz de onları çok seviyoruz. O kemik kitle sayesinde özellikle çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Umarım bu ilerleyişimiz devam eder. Y T tagı kesinlikle sadece benim için değil, hepimiz için çok iyi olur. Özellikle mesela ne konuda bazı arkadaşlarımız yazıyor. Abi bug oldu şu gitti, abi bug oldu bu oldu, abi şu şöyle oldu, bu böyle oldu. Ben de kendilerine diyorum ki iyi de kardeşim ben moderatör değilim. Benim inisiyatif alabileceğim, yardımcı olabileceğim hiçbir konu yok. Yani bende Y T tagı vesaire de yok. Ben istesem bile moderatörlere de ulaşamam. Yani böyle durumlarda en azından biraz daha izleyicilere de yardımcı olabilmek için en azından bu Y T tagı hepimiz için çok iyi olur. Ben bilmiyorum, en azından ben böyle düşünüyorum. Şu anda Ametist'te bildiğim kadarıyla Y T tagı olan hiçbir YouTuber yok. Ki zaten Ametist'te izlenen iki üç adam tek var. Biz de bunlardan biriyiz. En çok izlenen Ametist'in ikinci kanalı yanlış değilsem biziz gençler. Birinci başka bir arkadaşımız. O da çok iyidir yani. Şimdi ismini de verelim hatta ya. Ayıp olmaz, Kansers. <laughs> Kansers dostumuz mesela birinci, en fazla bildiğim kadarıyla izlenen o. Gayet güzel videolar çekiyor o da, Kordi Koşma vesaire. Kordi Koşma videoları isterseniz onu da izleyebilirsiniz. Gayet güzel işler çıkarıyor o da. Ona da selam olsun. Eleğine, elin, eleğine evet. Eline emeğine sağlık. Yani o da çok güzel içerikler çıkarıyor. Bildiğim kadarıyla şu anda en fazla o izleniyor. Ondan sonra biz izleniyoruz. Yani gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz. Umarım hızlı bir şekilde biz de izlenip, yani hızlı bir şekilde içeriklerimizi de büyütüp güzel bir şekilde Y T tagını alırız. Yani amaç kesinlikle o. Bakacağız ya. <laughs> Nasip kısmet artık, ne diyeyim. Bakın gecenin saat bir on ikisi. Ben video çekiyorum sizin için. Artık yani A F K sistemleri vesaire yüzünden de artık gece gündüz gündüz gece oldu benim için ama yapacak bir şey yok. Bu birkaç gündür video zaten bunun yüzünden gelmedi gençler. Çünkü birkaç gündür şöyle bir sıkıntı yaşıyorum.
Benim video saatlerim kesinlikle yani şu anda alışmaya çalıştığım uyuma sistemine uymuyor. Bir türlü yer veremedim. Evet gençler, kayıtta bir problem oldu. <laughs> Hemen iki dakika sorunu çözdüm ve geldim. Daha öncesinde otomatik bir video kaydı almış. Bilgisayardaki bütün depolama alanını doldurmuş. Yani artık o kayıt. O yüzden hemen o kaydı bir sildim ettim. Bir depolama alanını toparladım ve geri geldim. Ağaçlarımızı kırmaya devam edelim. En son neyden bahsediyordum hiç hatırlamıyorum. Yani yanlış değilsem en son bahsettiğimiz konu Y T tagı ile ilgiliydi. Yani almaya çalıştığımızla ilgili. Ama dediğim gibi yani şu anlık biraz erken bir dönemdeyiz. En az bir üç bin dört bin gibi bir abonelere gelmeliyiz. Tabii beş binde falan yani inisiyatif alıp verebilirler diye tahmin ediyorum. Ama yine de şu an Ametist'te en çok izlenen kanallardan olduğumuz için veya bu kadar yani emek de verdiğimiz için ben biraz daha hızlı alırız veya biraz daha inisiyatif sağlayabilirler görüşündeyim. Umarım öyle olur gerçekten, yani umarım inisiyatif sağlayabilirler. Çünkü yani gerçekten Ametist'te bu tür saygılı içerik üreten de zaten sayılı kanallardanız. Bilmiyorum ya. Yani bizim için de kitlemiz için de en azından her şeyin en iyisi olsun umarım. Biz gayet güzel videolarımızı çekmeye, beraber eğlenmeye devam edelim. Gerisini Allah büyük artık, ne diyelim gençler. Yani dediğim gibi gecenin bu saatinde falan uğraşıyoruz. Ben de artık yani uyku düzenim çok değişti. Bu uyku düzeninde yayınlara yer verebildim ama yarı, yayınları da mesela dün gece dörtte falan yayını kapattım. Gece bir buçukta falan yayın açtım. Yayınlar da bu düzenin biraz daha geç saatlerine kalmaya başladı. Bunları biraz düzenleyip toparlamam lazım. Yani yayınları vesaire biraz daha düzenlemek lazım. Aynı şekilde özellikle videoları da, çünkü bu saatlerde video çekmek üstüne bir de montaj falan filan yapacağım desek biz gene bugün dördü beşi göreceğiz. Ne kadar istesek de istemesek de. Yani şekilde zaten bugün gelecek bu video. Cumartesi günü çekiyorum. Yani sabah on iki gibi gelir diye tahmin ediyorum. Yani umarım yetişir. Yetiştirebilirim. Şunları da toplayalım. Bunlar bize çok lazım edecek. Bildiğim kadarıyla bunlar pazarcıdan satılmıyor. Çünkü ben bunları tek tek kendim kasmıştım. Yani öyle hatırlıyorum. Ben burayı oluşturalı bakalım bir altı ila beş gün arası bir şey yok. dört gün ila beş gün arası bir şey olmuş. dört beş gün önce burayı oluşturdum ama video çekmek şimdiye kısmet oldu. Yapacak bir şey yok. Neyse gençler, ben hızlıca bu ağaçları döneyim, devam edelim.
Evet gençler, son ağaçlara bir hayli yaklaştık. O sırada size söylemeyi geçen videoda da unuttuğum bir şey söyleyeyim size. Geçen videoda söylemedim ama şu yandaki kedi sizce nasıl olmuş? Şu tam sağ altta bulunan tatlış bir kedimiz var. Sizce nasıl olmuş veya bu kediye bir isim verelim mi? <laughs> Yayınlarımızda da bizimle birlikte, artık videolarda da bizimle olacak. Ben çok tatlı, çok güzel buldum. Bu yüzden bu kediyi koymaya devam edeceğim. Sizce güzel olmuş mu? Nasıl olmuş? Bir yorumlarda belirtin. Siz beğendiniz mi? Hani veya daha öyle bir keyifli hava katmış mı? En azından facecam koymuyoruz. Kedi koyalım dedik. <laughs> Değişik bir fikirle direkt bunu videolara da eklemeye karar verdim. Yayınlara koyuyorduk zaten. Bilmiyorum, bence çok güzel oldu. Ben çok sevdim ya. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Ve gençler, bu ağaç kasma ile ilgili benim bilmediğim de eğer ki daha güzel fikirleriniz, taktikleriniz vesaire varsa kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Bu yani hem para kasılma serisi olarak da geçebilir. Yani hem para kasılma olarak da düşünebilirsiniz. Veya ağaç kasmak istiyorsunuz ama piyasada mı yetersiz? Bu tür ağaç kasma taktikleri kullanarak, yani benim gösterdiğim ağaç kasma taktiklerini vesaire de kullanarak da kendiniz de kasabilirsiniz. Vesaire, yani istediğiniz dalda kullanabilirsiniz bu taktiği. Ametist'te daha önce olmadığını eminim çünkü hiç görüp duymadım. Ve Ametist'te dediğim gibi yani benim bu yaptığım şey Skyblock'ta vardı. Şu an hala da Skyblock'ta bilen var mıdır onu bile bilmiyorum. Çünkü bu bahsettiğim şey dört sene falan önce yani yaptığımız bir şeydi. Şu anda bile belki Skyblock'ta bilen yoktur. Şu an zaten düşen bu saplingler fazlasıyla bu ağaçlar için yeterli. Oh, ortalık aydınlandı ya. Biraz daha güzel <laughs> görünmeye başladı. Ortalık biraz aydınlandı. Sadece birkaç tane sapling kaldı. O sırada dur ben bir... Allah'ım. Heh. Şuna bir bakalım. otuz beş tane elma olmuş. Kaç tane elma geldi tam bilmiyorum. Ama hala daha düşmeye devam ediyor bu ağaçlar. Son zaten buraya ağaç eklememiştik. O yüzden ağaçlarımız bir tık ona göre biraz az olabilir. Ama gayet güzel kastık. Yani ben aynı şekilde böyle kasmaya devam edeceğim ama küçük bir sıkıntı var. Oduncu seviyesi kasmada bir seviye bile atlayamadık bu kadar ağaç kasmamıza rağmen. Gerçekten bu da biraz sinir bozucu. Yani umarım bu şekilde olmaz. Biraz daha hızlı hızlı kasmaya başlarız. Veya oduncu seviyesi arttırma parşömenleri vesaire olanlar yazabilir, alabilirim.
Yani bir hayli lazım edecek çünkü bize. Nedense o taktiği denemek istiyorum. Dedikleri gibi bir taktik varsa kesinlikle bunu size göstermek istiyorum. Çok güzel bir para kasma yöntemi olabilir. Kesinlikle bunu kontrol etmemiz lazım. Yani izleyicilerimiz için çok güzel bir para kasma yöntemi ortaya çıkabilir. Neyse şu ağaçları da bir hızlı bir şekilde dikelim. Umarım video çok uzun olmamıştır. Çünkü video kapandı açıldı vesaire derken ben hiç dakikayı vesaire kontrol edemedim. Önceden sesi ayrı bir alıyordum. Videoyu ayrı alıyordum. Birleştiriyordum montajda. Şu an bunu da yapmadığım için videonun ne kadar uzun olup olmadığını veya dakikasını hiç kontrol edemiyorum. Umarım çok da uzun olmamıştır videomuz. Veya umarım siz beğenmişsinizdir. Tabii ki yine sizin için çabalıyoruz. Daha hızlı kasılabilmeniz adına. Biraz da oyun hakkında bir şeyler öğrenebilmeniz adına. Bir sonraki video ne olsun? Siz de bir söyleyin. Çünkü ben video fikri bulmakta gerçekten bu sıralar çok zorlanıyorum. Yani güzel video fikirleriniz varsa kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hey maşallah sen ne ara çıktın? Vallahi gençler takır takır çıkıyorlar. Biz daha ekmeği bitirmedik. Bunlar takır takır çıkmaya başladı. Zaten ağaçlar çok hızlı büyüdüğü için bir sıkıntı yaşamazsınız. Aslında şuna bir hızımız da basılabilir gençler. Biraz daha açıkçası bir şeyler de basabilirsiniz ama ben şimdilik acele iki gayet yeterli olur diye başka hiçbir şey basmadım. Acele iki zaten şu anda gayet ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Gayet yeterli. Burada zaten bir iki dakika A F K bırakırsak emin olun ki bütün ağaçlar çıkar. Ki şu anda daha biz bunu yaparken bile bayağı bir ağaç çıkmaya başladı. Veya şey de yapabilirsiniz. Eğer ki ben boş durmayı sevmiyorum, altta A F K bırakmayacağım vesaire diyorsanız o sırada bu ağaçları kasmaya devam edebilirsiniz. Habire yani bittikçe koyun. Veya onuncu seviyeye gelirseniz zaten o konuda da çok rahatlarsınız. onuncu seviyeye geldiğinizde. Dediğim gibi bu fidanlar pazarcıda vesaire satılmıyor. Ben oyunda aktif oldukça bana yazabilirsiniz. Size fidan verebilirim bu taktiği yapmak isteyenler olursa. Çünkü pazarcıda vesaire satılmıyor. Bulmanız biraz zor olabilir. Tek tek ağaç kıracaksınız da o ağaçlardan düşecek de. Hadi ben işsizim uğraştım, siz uğraşmayın. Direkt fidan vesaire verebilirim gençler size. Neyse gençler, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Umarım size gayet güzel yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Bye bye.